Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte virüsleri test edeceğiz. Ama sanal makinede. Sanal makineyi başlattım. İnşallah bir şey olmaz kayda. Şu an kayda çıkma açık arkadaşlar. E, öyle farklılık olsun diye. Arka plan falan da görmüşsünüz. Ben iyi, güzel de yani. Bu virüsleri hazırlayamadım arkadaşlar. Ya hocam silsene şu. Hoca ben arkadaşlar <laughs> oha. Üzerinde bir şey yaşandı. Sil, delete. Name falan değil. Delete hocam, delete. Neyse arkadaşlar. Virüsleri indireceğiz. Asıl sen yani sanal makine, yani normal tabletim değil, o yüzden. seksen yedi, evet. Bir sürü virüs var. Sonra My Horror bir tane vardı yani. Angela Horror Malware. İndirelim bakalım. Buradakiler genelde tehlikeli virüs oluyor arkadaşlar. İndir. Şimdi arkadaşlar şu an yükleyeceğim. Tabii tabii bir şeye benziyor da bu. İzin ver. Ablam bir sesi kapatabilir miyim ya? Oy. Kanka tamam hadi yeter. Ay kendini spamlıyor arkadaşlar. Sil. <laughs> Arkadaşlar çıkamadım. Kendini spamladı ya. Neyse dur, Arabik abi geri gelsin. Vallahi iyi virüsmüş. Yani buradakiler zorlu virüsler. Harbi yüz seksen binden alıyorum yalnız. Mesela şu an almış. Malı. İndir.
Arkadaşlar vallahi biraz zorlu virüsler de bunlar. Malware'ler. İyi, inşallah içine etmez sanal makinenin. Oha. İnmez ki bu. Aç da. Ah. Arkadaşlar bu ne ya? Spamla var kendini. Bu mu malware? Dö, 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 dö. Ben bunu dinlerim yalnız. Ay kendi mi kapattı bu? Özür dilerim kapattıysa. Neyse yine değiştireyim. Oğlum şu abi, Muhammed abiden ne istiyorsunuz ya? Sil. Hah, ne güzel. Arabik Muhammed abiden ne istiyorlarsa. Garip garip malware'ler indiriyorum ben de. Bakalım bakalım ne var buralarda. Horror sos. Virüsüz Angry Neighbor virüs. İnsin bakalım arkadaşlar, buna bir bakalım. Riskli bir virüs diyorlar da. Bir şey olmaz. En fazla zaten sanal makine çöker. Horror Society. İnmiyor. Arkadaşlar niye inmiyor bu? Ana vallahi virüs galiba bayağı. Ben indirmeye çalıştım valla. Sorun bende değil yani. Tom Horror Türk iş mi? Türk işse indir hocam. Türk işse indireceğim. Kayıtta değil mi? Onu nasıl kaydediyor sanal makineyi? Bu neyse. İn kanka in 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 in. Oh tam horror. Horror. Ya o bilgisayarda hiç böyle olmuyor yani mesela. Bilgisayarda hiç böyle oluyor mu? Heh. Open. İzin ver.
Gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
Saltanat sürmesi haramdır.
İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun.
Sen zulmettin.
Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim. Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır.
Dilimiz kılıçtır.
Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin?
Padişahlık mı zannettin?
Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme.
Bana gel. Gibi deliğe kaçma.
Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Haber verilmedi deme. Tamam yeter.
Ama güzel bir virüsmüş. Yok ben bunu silmem, güzel virüs. Te virüs tekrar dinleyelim.
Gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
Saltanat sürmesi haramdır. Neyse yeter hocam.
İdarem altında rahat yaşayan ülke
Arka planda çalışsana sen kanka.
gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
Saltanat sürmesi haramdır.
İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun.
Zulmettin.
Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim.
Videoyu böyle dolandıracağım. Blunt abi indir.
Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır.
Ok. Görüşme dilimiz ise kılıçtır.
Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin?
Layık yıkmayı padişahlık mı zannettin?
Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme.
Meydana gel. Delikten ya.
Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Bu ne lan? Bu ne? He? Bir şey mi var? Dosyalar silindi diyor. Abi sildi mi lan? Aa, mal kendisini silmiş. Arkadaşlar mal ya. Bu şeyler falan silmedi değil mi uygulamaya? Tamam. Tekrar aç kanka. Aç. Açılmıyor. Aha.
Gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
Heh. Nesi haramdır.
İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun.
Sonra rahat yaşayan ülkeme askerini gönderdin. Ya bu ne?
Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim.
Allah virüslerle dans. Virüslerle dans, son dans.
Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır.
Baklavadan
Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin?
padişahlık mı zannettin?
Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Güzelmiş ya. Polat Alemdar X. Polat Alemdar X mi? He? Kanka? İndirecek mi? Polat Alemdar X. <laughs> Ne? Kur kurarım ben bunu. Polat Alemdar X. Polat abimi kurmaya mı yani? Abi gel ya. Al telefonu direkt. Tablet işte. Hangisi Polat Alemdar mı açayım ya?
Uyansana lan İzmarit. Ben kalk dedim mi kalkacaksın. Kalk. Ben kalk dedim mi kalkacaksın. Uyan lan çabuk.
Bu ne lan?
Kalksana lan İzmarit.
Polat abi dinleyelim. Burayı Polat abi bir şey demedim arkadaşlar. Küfür ettim ve kızarım büyük ihtimalle. Ama bilmiyorum.
Uyansana lan İzmarit. Ben kalk dedim mi kalkacaksın. Kalk. Ben kalk dedim mi kalkacaksın. Uyan lan çabuk.
Polat
Kalksana lan.
Kanalın işte telefonunda ileride indirebilirim. Neden olmasın? I love you ChatGPT. ChatGPT'nin videosuna bakalım bir de arkadaşlar. Anne ama ChatGPT. ChatGPT severim, arka planda Polat Alemdar da kalabilir bak. I love you ChatGPT yani. İşte. Evet. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? S S almış mal ya. No, no diyeceğim şimdi de. Nerede? Kendini silmiş aptal ya. Sen yok. No. No. No deyince bir dondu. Ama bu kadar işsiz. İndirenler siliyor ya. Ama virüs indirenleri siliyor. İndirenler silme, ne yapıyorsan yap ya. O kadar işsiz görüyorum, siliyor ya. Arkadaşlar o yüzden ben biriktiremem öyle bir şey sildiği saklayacaktım bayağı. Turkish. Baba ya yok çünkü bunda. My Temu. Temu indir kanka. Bak base. Kesin bir şey yani. Yani. Zor bir virüs yani. Bu virüsten kurtulmaz bence. Base A P K diyor. Bismillah. Ver. Ne oldu şimdi? Senin gibi bir zalim. O sırada şey. Arka planla o çalışırken çalışamıyorum asla.
Gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır. İdarem altında Rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun.
Rahat yaşayan ülkeme askerimi gönderdi.
Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim.
Kendi kendine kapattı ya.
Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır.
Ok, görüşme dilimiz kılıçtır.
Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin?
Vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Güzel Rusmuş.
Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme.
Rusmuş ya, bunun tam halini yeniden bir saat.
Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Chicken altı yüz altmış altı var. Chicken al. La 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 la. La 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 la. Ch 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 chicken. Steve's lava chicken yes. Does this hell? Oh mama sitayı bile delirtir. Ama neyse ne boş yaptım. Hadi yüklen kanka ya. Yüklendi mi? Oğlum niye siliyorsun ki yani? Silince ne oluyor? Virüs. Adamın aklını başına al. Çıkın altı yüz altmış altı indir kanka. Ben acaba Çin altı yüz altmış altı yüz altmış altı ne gibi bir şey? Bir şey çıkar. Bu ne? Oh my god, çok korkunç. Arkadaşlar YouTube. Oha, bu oyunun bu kadar korkunç olduğunu kimse düşünmezdi. Siktir git. Ne? <laughs> Buradaki ne kanka? Burada böyle bir şey yoktu. Neyse. Neyse diyelim. La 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 chicken Steve's love chicken yes. Polat abi işe söylemeni, o yüzden orayı keseceğim arkadaşlar. Ayıp oluyor yani Polat abi. Tamam, yok sen dur. <laughs> Sen dur. Sevdim o virüsü. Chicken la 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 lava. Chicken lava chicken yeah. <laughs> Oğlum ya. Ben öyle bir şey karşıma çıkacak sandım da çıkmadı. Heh, başlıyoruz.
Gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
Benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun.
Rahat yaşayan ülkeme askerimi gönder.
Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim.
Aha.
Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır.
Elçimiz ok, konuşma dilimiz kılıçtır.
Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin?
Et yıkmayı padişahlık mı zannettin lan?
Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme.
Hı. Android on altı baklava lunch indir.
Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Yap, haber verilmedi deme.
Neyse, arka planda bu tekrar açılsın bir kanka. Kapat şunu. Tekrar açacağım. Heh.
Gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
Benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun.
Aslında rahat yaşayan ülkeme göndererek ahaliye zulmettin.
Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim.
Üzere baharda hareket karar verdim.
Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır.
Arkadaşlar nerede yükleniyor lan? Kılıçtır.
Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin?
Vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin?
Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme.
İndirilmiyor ki.
Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Hazırlığını yap. Haber verilmedi deme. Ama My Horror tam da şey yapıyor olabilir ya. Ama nerede ki o baştanki virüs? Android on altı baklava launcher. Android on altı baklava launcher. Aynen indir kanka, ben Android on altı baklava launcher istiyorum. İn. İn. İn hocam in. Görüntüle. Saniye altı saniye, üç saniye, bir saniye. Baklava indi. Oha. Bu içine sıçacak. Oha. Ya bir git kanka ya. Ne? Virüse bak. Virüse bak kanka. Oha. Virüse bak. Virüs dediğim böyle olacak ama. Tabii ki de şu virüsün yerini alamaz.
Gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
Benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun.
Rahat yaşayan ülke. Ahaliye zulmettin. Ne?
Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim. Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır.
Şu virüsler. Bu saatten sonra Play Project'te açsam bir bok yapamayacak değil mi?
Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin?
Oha.
Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme.
Abo. Bu ne?
Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Bu ne lan? Lan nasıl virüs bu? Ken. <laughs> Arka böyle kal.
Abo. Vallahi güçlü virüsmüş. Hakkını yemememiz lazım. Bunu yine silememiş. Böyle araya olmaz yani de. Tabii ki de böyle olmaz. Arkadaşlar ben bu launcher'ı sileceğim. Çünkü böyle bir launcher olabilir mi arkadaşlar? Bu ne? Yazılara baksana yazılara. Virüsün geldiği son nokta, neyse. Sistemi iyice bir çökertelim o zaman. Buraya kadar gelmişken çökertmeden olmaz. Lan bu ne? Hızlar böyle değil ki. You are an idiot nerede kanka, onu kuracağım. Bismillah. Bu kendini çoğaltarak tableti çökertmeye çalışacak. İndir. Okey. Ha? Oğlum indir indir. Ha bu tabletin içine sıçtı şu an o virüs yani. İnsene kanka. Bismillah. Install. Kanka. Neyse. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Çünkü bunun içine sıçtık yani arkadaşlar. Çalışmıyor bakın. You are an idiot dot falan diyor. Bir de o virüs var ya. Android on altı baklava launcher. O bile içine sıçtı yani. Ne biraz da. Neyse. Hadi bye bye.